Evet, şimdi 6 tane kelime sorusu yapacağız. Sorularımızı kısaca şöyle gösteriyorum. Bugün ne yapacağız? Öncelikle cümlelerimizi normal şekliyle okuyacağız. Cümlenin anlamına bakacağız. Kelimelerin anlamına bakacağız. Ve hangi kelime cümleye en uygunsa onu bulacağız. Ardından eğer cevabı bulmanın kısa bir yolu varsa, yani cümleyi hiç okumadan da cevabı bulabilecek bir yapı varsa onu da göstereceğiz. O zaman diyorum ki ilk cümlemizle başlayalım. Ne demiş? At just the right distance from the sun for water to exist in liquid form on the surface. Earth has vast oceans an oxygen-rich atmosphere and a huge boşluk of life forms from bacteria to plants and animals. Şimdi burada cümle analizi yapmayı bilmeyenler veya gramer bilgisi üst düzey olmayanlar zorlanacaktır. Çünkü neden? Şuranın ne anlama geldiğini bilmek bir kere kolay olmayabilir. Ne diyor arkadaşlar? At just the right distance from the sun. Neymiş? Güneşten doğru uzaklıkta olmak. Yani güneşten tam olarak doğru uzaklıkta olan. Peki ne için? For water to exist in liquid forms on the surface. Yani yüzeyinde suyun sıvı halde var olabilmesi için güneşten tam da ideal uzaklıkta olan dünya. Yani aslında şu ilk virgüle kadar olan yer tamamıyla dünyayı tanımlamış. Tekrar yapalım. Suyun yüzeyinde sıvı halde bulunabilmesi için güneşten tam olarak doğru uzaklıkta olan dünya, bakın has demiş. Has neydi? Sahip olmak. Yani vardır, yoktur. Has vast oceans. Neydi vast arkadaşlar? Geniş okyanuslara, and oxygen rich atmosphere. Oksijen bakımından zengin bir atmosfere ve boşluk, boşluk, boşluk. Burayı yapmayacağım. Burayı yapmadan önce şu aşağıdakilerin anlamlarını bir söyleyelim. Diversity ne anlama geliyor? Çeşitlilik. Güzel bir kelimedir. Bakın bunun kökü de diverse. Şuradaki i yerine e yazarsak ekranımızı biraz büyütelim değil mi? Evet, ekranımızı büyüttük. İkinci kelimemiz arkadaşlar measurement. Ölçüm demektir. Measure değil mi? Bakın bunun kökü de bu fiil. Ölçmek demektir. Durability, dayanıklılık anlamına gelir. Hani bir tane pil reklamı var ya, Duracell diye. Bakın onun kökü budur.
Dure değil mi? Burası işte dayanıklı anlamına gelir. Yani Duracell dayanıklı pil anlamına geliyor. Implication arkadaşlar imadır, göstermedir değil mi? Imply'dır bunun kökü de, şuradaki i yerine y gelir. Ve identification. Bu da tabii ki bir şeyin kimliğini tespit etmek ya da kimlik tespiti şeklinde açıklayabiliriz. Şimdi diyorum ki şuraya geldik. And a huge boşluk of life forms from bacteria to plants and animals. Yani ne diyebiliriz arkadaşlar? Şurası önemli değil mi? Bakteriden bitkilere ve hayvanlara kadar. Bakın from to yapısı var değil mi? From to, bir şeyden bir şeye kadar değil mi? Bakterilerden bitkilere ve hayvanlara kadar huge, büyük değil mi? Büyük bir nokta nokta life forms. Yani yaşam formlarının büyük bir çeşitliliğine sahiptir. Elbette ki cevap diversity. Şimdi bu cümleyi normal şekilde yaptığımızda cevap bulma yöntemimiz. Peki biz pek vaktimiz yok diyelim. O zaman ne yapacağız? Yalnızca şuraya geleceğiz. Bakın altını çizeceğim. Yalnızca burayı okuyacağım. And a huge boşluk of life forms from bacteria to plants and animals. Bakterilerden bitkilere ve hayvanlara kadar çok büyük nokta nokta neymiş? Hayat formları, yani yaşam formlarına sahiptir. Peki büyük ne olur? Büyük çeşitlilik mi? Ölçü mü? Dayanıklılık mı? İma mı? Kimlik tespiti mi? Elbette ki arkadaşlar bakterilerden bitkilere ve hayvanlara kadar diyorsa burada çeşitlilikten bahsediyordur. Bu da bunun kolay yöntemiydi. Şimdi diyorum ki hadi gelin aşağıdaki cümleye bir bakalım. Şimdi ikinci cümlemizi okumadan önce bir cümle analizi yapalım, tamam mı? Because'u gördüm. O zaman bunu sarıya boyadım. Diyorum ki because'un öncesi ve sonrası olarak cümleyi ikiye bölmem gerek. Aynı zamanda şurayı da şöyle aldım. Burayı da sarı yaptım. Neden? Daha önceki videolarımızda şunu anlatmıştık. Boşluktan önce and veya or geliyorsa boşluktan bir önceki kelime ile buradakilerin uyum halinde olması gerekir. And dediğimizde bir birliktelik bildirir. Or dediğimizde genelde ters bir durum bildirir. Bakalım. Titanium is the element most commonly added to steel. Neydi steel? Çelik demek değil mi? Bakın bu cümle nasıl çevrilir? Titanyum çeliğe en sık eklenen elementtir. İşte bunun nedenini açıklayacak. Because diyerek. Bunu için olarak da çevirebiliriz. Çünkü diye de çevirebiliriz. Burada çünkü diyelim. Çünkü it increases its strength and boşluk to corrosion. Corrosion arkadaşlar korozyon demektir. Tamam mı? Diyor ki korozyona karşı onun Gücünü ve bir şeyini artırır. Şimdi bakalım. Gücünü ve imha gücünü mü? Yani imha etmesini mi? Peki neydi speciality? Uzmanlığını mı? Pattern desenini mi? Achievement başarısını mı? Yoksa resistance direncini mi? Elbette ki arkadaşlar gücünü ve direncini artırır diyebiliyoruz, değil mi? Gücünü ve direncini artırır. Şimdi bu cümleyi normal şekilde çözmenin yöntemiydi. Yine daha önceki videolarımızda göreceğiz. Burada kısa yol şuydu. Yalnızca şuraya bakacağız. Strengths and ne olur? Yani güç ve ne olur? Güçle bunların hangisi eşleşir? Şimdi burada bazen şunu diyebiliriz ya, güçle destruction yani yok etme de eşleşebilir. İşte böyle durumlarda eğer takılıyorsam cümlenin tamamına bakmam da gerekiyor. Bunu da belirttikten sonra diyorum ki şuradaki üçüncü cümlemize hadi gelin bir bakalım. Hadi gelin öncelikle kelimelerin anlamlarına bir bakalım, değil mi? Rare, nadir demektir. Sensitive, hassas. Suspicious, şüpheli. Peki ya practical? Pratik. Böyle deriz ya hani eli çabuk, pratik, uygulanabilir. O anlamlara gelir. Peki ya son kelimemiz tekrarlayan, bir şeyi tekrar eden anlamlarına gelir. Bakın bunun kökü de repeat değil mi? Tekrar etmek. Şimdi arkadaşlar cümle analizi yapalım. Ancak hemen şöyle baktığımda diyorum ki şu cümlede nasıl bir analiz yaptıysak, yani şuraya kadar. Burada da aslında şu bölge aynı şekilde analiz edilmelidir. From its invention until the telephone became a blah blah system, the telegraph. Hemen çevirisini yapalım arkadaşlar. İcadından diye şurayı çevirdik. Tamam mı? Telefonun nokta nokta bir sistem haline gelmesine kadar, until the telegraph, yani telegraf was the standard means of communicating both between and within metropolitan areas. Şimdi bakın şuna da bakmanızı istiyorum. Means of. Arkadaşlar bu aracı demektir. Mesela means of transportation dediğimde ulaşım aracı anlamına gelir. Yani şu mean anlamına gelmektir ya. Buradaki anlamı o değil. Bu means olarak kullanacağız burayı. Means of communicating, iletişim aracı. Hadi şurayı da bir çevirelim.
Both and yapısını gördük değil mi? Hem metropoller arasında hem de metropol içinde. Tekrar söyleyelim. Hem metropoller arasında hem de metropollerin içinde iletişim kurmak için standart araçtı. Yani iletişim kurmanın standart aracıydı. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar, bütün şuraya baktığımızda, şimdi şurasını tekrar edelim. İcadından telefonun nokta nokta bir sistem haline gelmesine kadar. Peki telefon nasıl bir sistem haline gelecek ki artık telgrafın yerini alsın? Yani nadir bir sistem mi? Hassas mı? Şüpheli mi? Practical, pratik, uygulanabilir mi? Yoksa tekrar eden mi? Elbette ki telefon pratik, uygulanabilir bir sistem haline gelecek ki ondan sonra telgrafın yerini alsın. Ha, burada başka hangi kelime olabilirdi? Mesela common deseydi. Şu. Common deseydi, bakın o da güzel bir seçenek olurdu. Şimdi bunu da yaptıktan sonra diyorum ki hadi şöyle biraz daha aşağıya kayalım. Şimdi buradaki kelimeleri açıklamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bakın ilk sorumuz isim sormuştu. İkincisinde yine isim gelmiş. Burada sıfat geldi. Şimdi ise arkadaşlar zarf geldi. Yani soru türlerindeki bu çeşitliliği de görmemiz gerekiyor. Hemen cümleye de baktık. Global warming. Arkadaşlar günümüzde artık küresel ısınmayla ilgili veya sürdürülebilirlik ile ilgili çok fazla soru geliyor. Dolayısıyla bu tarzda metinler okumanız kelime dağarcığınızın gelişmesi ve sınavda böyle bir hani aşinalık, bir farkındalık sağlamanız noktasında faydalı olacaktır düşüncesindeyim. Bunu söyledikten sonra diyorum ki hadi gelin şu zarfların anlamlarına bir bakalım. Temporarily neydi arkadaşlar? Geçici olarak. Peki ya simultaneously? Aynı anda. Peki privately? Özel olarak. Entirely tamamen ve desperately çaresizce anlamlarına gelir. Burada şu that'e kadar bir okuyacağım. That'ten sonrasını ise bir okuyacağım. Tamam mı? Global warming is a very complex issue. Yani küresel ısınma çok karmaşık bir konudur. That one cannot blah blah understand. Oo. Bakın ben diyorum ki burada aslında cevabı bulduk. Neden? Birisinin anlayamayacağı. Peki birisinin geçici olarak mı anlayamayacağı, aynı anda mı, özel olarak mı, tamamen mi, çaresizce mi? Tabii ki birisinin tamamen anlayamayacağı deriz. Ancak devam ediyorum.
Without looking at extensive data. Extensive neydi arkadaşlar? Kapsamlı. Yani kapsamlı verilere bakmadan. And ve neymiş? Studying the changes to climate systems. Yani iklim sistemlerindeki değişiklikler üzerine çalışma yapmadan, bu konuyu incelemeden tamamen anlaması karmaşık bir meseledir, karmaşık bir konudur. İşte cevap o yüzden entirely olacak. Ha, kısa yol nedir? Her zaman bu tutmayabilir ama understand dediğimizde arkadaşlar nasıl anlarız? Tabii ki ya tamamen anlarız ya da tamamen anlamamış oluruz. Dolayısıyla bu şekilde de cevabı bulabilirdik. Şimdi aşağıya geçtik. Bakın burada iki tane sorumuz var. Bunları da yapacağız ve videomuzu bitireceğiz. Şimdi hemen o zaman kelimelerin anlamlarına bakalım. Endure çok güzel bir kelimedir. Tahammül etmek, katlanmak, dayanmak demektir. Peki ya regret? Pişman olmak değil mi? Peki predict? Tahmin etmek. Differentiate? Farklılaştırmak. Appreciate ise arkadaşlar takdir etmek demektir. Bakın if'le başlamış. If'le başlıyorsa şu virgüle kadar burayı okuyorum değil mi? Hemen okuyalım. If our petroleum-based civilization, yani bizim petrole dayalı uygarlığımız keeps burning fuel at current or increased rates, neymiş? Şimdiki ya da artan seviyelerde, yani mevcut ya da artan seviyelerde fosil yakıt yakmaya, tüketmeye devam ederse, some scientists, bazı bilim adamları, bakın devamını okumayacağım, tamam mı? Neden? Bazı bilim adamları tahammül mü eder, pişman mı olur, tahmin mi eder, farklılaştırır mı, takdir mi eder? Yani tabii ki tahmin eder değil mi? Yine de okuyalım mı? Some scientists predict, yani bazı bilim adamları tahmin ediyormuş. Peki neyi? That the concentration of carbon dioxide in the Earth's air, yani arkadaşlar dünyadaki havada karbondioksit konsantrasyonu, yani karbondioksitin hani yoğunluğu diyelim, will double the pre-industrial levels by the year 2030. 2030 yılına geldiğimizde sanayileşme öncesi seviyelerin iki katına çıkacak. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Bakın bir gramer yapısı var burada değil mi? By artı bir gelecek zaman ifadesi varsa biz burada arkadaşlar future perfect tense'i kullanırız. Burada kullanılmamış ama biz normalde future perfect tense kullanırız. Bu da neydi? Will artı have Artı fiilimizin üçüncü hali. Bunu da unutmayalım. Bu da ek bir bilgi olarak kenarda dursun. Bunu da yaptıktan sonra diyorum ki şuradaki son sorumuza bir geçelim. Hadi bakalım. Hadi gelin o zaman kelimelerin anlamlarına bir bakalım, değil mi? Fill out, doldurmak demektir arkadaşlar. Turn down, reddetmek anlamı çok yaygındır. Peki ya carry out? Mesela bir çalışma yapıyorsunuzdur, bilimsel bir çalışma yapıyorsunuzdur filan. Ona denir carry out, bir şeyi gerçekleştirmek, yapmak. Depend on, dayanmak anlamı vardır, bağımlı olmak anlamı vardır, güvenmek anlamına da gelir. Work out ise işe yaramak, çalışmak demektir. Şimdi burada that's ne arkadaşlar? Yani demektir. Buraya kadar bir okuyalım, tamam? Ondan sonrasını ayrı okuyacağız. The very earliest explorations of the sea, human endurance. Bak ne güzel ya. Endure var burada. Burada endurance demiş. Endurance arkadaşlar dayanıklılık demekti, değil mi? Yani denizin en eski keşifleri şurası. Denizin ya da okyanusların veya denizlerin en eski keşifleri insan dayanıklılığına. İnsan dayanıklılığına nedir? Doldurur mu? Geri mi çevirir? Bir işi yürütür mü? Yoksa bağımlı mıdır? Ona mı dayanır? İşe yarar mı? Bence dependent on. Ama devam edeceğiz. That's yani how deep a person could dive. Yani bir insanın ne kadar derine dalabildiğine ne deriz? Elbette ki bağlıydı. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız burada Denizli olmuştur. Bakın bir phrasal verb, bir verb yani fiil, bir tane zarf, bir tane adjective yani sıfat, iki tane de noun yani isim cümlesi var. O zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kelime türlerinin hepsinden kelime öğrenmek gerekiyor. Farklı kelime türlerinden soru çözmemiz gerekiyor. Ancak bunu yaparsak sınavın kelime bölümünde başarılı oluruz. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.